Var.
Herkese günaydın arkadaşlar. Gerçi akşam izlersiniz belki. Herkese iyi günler diyelim. Hoş geldiniz yeni vlogumuza. Bugün temizlik günü. Şöyle göstereyim.
Çekmece içi.
Evet, çekmece içi temizliyoruz. Ben de birazdan buraları süpüreceğim böyle güzelce. Mutfağımızı güzelce temizliyoruz.
Dostlar, şimdi ben buraları siliyorum. Fazla eşyaları kaldıracağım çünkü çocukla temizliği devam ettirmek zor oluyor.
Evet.
Kullanmadıklarımızı kaldırıp daha kolay bir hayat yapmaya çalışıyorum.
Aynen.
Mesela şu zırh.
Aynen.
Yasin bunu zırh için aldı ama hiç kullanmıyoruz. Bunu kaldırıyorum.
Evet. Bunu yeni evimize götüreceğiz onu.
Şunları daha böyle minimal bir düzen yapacağım şimdi buraya.
Evet, evet.
Çünkü çok zor oluyor böyle. Mesela şu.
Mesela şunlar da mesela şu şey var. Bunu az kullanıyoruz aynen.
Değil mi? Bunlar da doğru söylüyorsun. Bunları da kaldıralım. Şu açacağı da çakmak lazım olur ona.
Hı. Ya o kalsın durur. Her şey orada benim karıştırma onu.
Tamam.
Hı. Şu mesela şunlar da onu belki onun çay yerine koyalım oraya.
Hı? Tamam.
Boş yere kaplıyor orada şeyi.
Doğru. Daha kolay bir hayat yapmaya çalışıyoruz da.
Aynen. Evet, temizliğe devam ediyoruz. Ben şimdi buraları süpürdüm biraz. İlknur da merdivenleri siliyor. Benim ayağımın altına siliyor.
Tozun.
Bak hele. Ayağımın altına siliyor. <laughs> Evet, İlknur'un sesi kısık yine.
Ya!
<laughs> Sil sil sil, iyice sil. Köşeleri falan sil. Öyle hızlıca geçme.
Şimdi şurayı süpür.
Tamam. Evet. Ne bu İlknur?
Kabak tatlısı.
Kabak tatlısı arkadaşlar. Efsane kabak tatlısı.
Mahta.
Ne?
Çünkü misafirimiz var.
Evet, bugün ağır misafirimiz arkadaşlar. Ne yaptın kız? Uçurdun oraya bir parçasını.
Yasin bunu ben yapamayacağım.
Ver ben yapayım.
Sen yap.
Ya Allah! Ah!
Bu işi kökünden halledeceğim.
Evet. Şimdi bunu bize bir tane teyze illa bu rengini al dedi arkadaşlar. Turuncusu. Öbür hangi renkti?
Ben normal bildiğimiz bal kabağı rengini alıyorum.
He. Bildiğiniz balkabağı alıyordu. Şimdi bunu illa bunu al dedi pazarda Türk teyze. Biz de bunu aldık. Bakalım nasıl çıkacak bu. Ama bence güzel İlknur bu. Sana söyleyeyim ha.
Bakacağız.
Evet. Hadi. Babam da annemi almaya gidiyor. Şöyle.
Yasin abisi geldi annesi. Hoş geldine misafirler gelecek. Kaynanam bile.
Evet. Şöyle gösterelim arkadaşlar. Bunun ana kabuk girmiş.
Ya. Kabak tatlısını Asya.
Tatlısı tarifini vermek istiyorsan şimdi ver İlknur.
Arkadaş hayır, çek onu.
Tamam. Çekiyorum.
Bak öncesinde arkadaşlar kabak tatlısını direkt şekere batırıp pişirmiyoruz. Şekerde biraz bekletiyoruz. Şimdi şekerin ölçüsünü hiç sormayın, ben göz kararı yapıyorum.
Evet.
Ve azıcık da karanfil koyuyorum içine.
Birazdan gösteririz zaten onu.
O da böyle bir hoş bir...
Kabak tatlısı tarifi. Videomuza hoş geldiniz.
Yani biraz bekliyor.
Aynen.
Sonra pişireceğim bunu. Olmadı ki, dur şeker dökeceğiz.
Şimdi burada şekerimiz yetmedi.
Arkadaşlar evde kıtlık var evde.
Aynen. Tahin de yok arkadaşlar. Bunu babamgil aldırmaya gidiyoruz. Gönderdim şimdi.
Bu biraz dinlen.
Evet, dinlensin. Kesim de yaptık burada şöyle.
Yasin evi süpürüyor. Şuraya bak leke olmuş. Onu sil. Anladın mı? Ha?
Evet, İlknur bulaşıkları yerleştiriyor. Çabuk İlknur, çabuk çabuk, tempo tempo. Bak bak heyecanlandı.
Niye heyecanlandın?
Yerleştir İlknur. Evet, Türkiye'den gelen erişte. Annem getirdi sağ olsun.
Arkadaşlar bak en gıcık olduğum durum. Bak tam poşet.
Tam girmiyor, evet.
Bak tam girmiyor bak.
Evet.
Acayip sinir oluyorum o zaman. Şimdi ben bu öbür yarımını ne yapayım?
Hemen yaparsın, yarın falan yap işte. Kalsın.
Pişene kadar saklamak zorundayım.
Ama az bir zaten bir pişirmek zaten.
Dur belki yerleştiririz şöyle.
Ezme ama. Hı. Ha girdi bak. Adamların günahını aldı. Tam ona göre yapmışlar. Gerisini ağzına katıver.
<laughs>
Hı.
Dur. Dur.
Olmaz olmaz.
Hayır kapak.
Olmayacak.
Bombeli ya kapak.
Dökülüyor her yere.
Çek tamam kaldı kadar.
Yeni süpürdüm burayı var ya.
Aa.
Kapanmıyor bak. Bir tabağa koyuver, ufak bir tabağa.
Hı? Olacak.
Oldu. <laughs> Evet, bugün başlamışken direkt bunları da böyle içine boşalttık pilavı.
Dostlar. Evet. Dolabın içini düzeltiyorum. Bakın şu dolap benim kurtarıcım gerçekten.
Evet.
Buna eczane dolabı deniyor.
Aynen.
Hollandacadan çevirirsek o. Ama bunun içinde yok yok. Ben bu dolabı kesinlikle yeni evimde de olacak. Hatta 2 tane olmasını istiyorum.
Ben de çayı koyuyorum arkadaşlar şöyle.
Allah izin verirse.
Çayı da koyduk arkadaşlar.
Yasin sana hediye bak. Yeni pirinci boşalttım ya.
Ha, vallahi bak.
Bakın sağlam bir çöp poşeti.
Ha, ben bak poşetleri hep böyle kullanırım.
Nasıl?
Poşetleri, çöp poşetleri. Bu da iyi ama ha. Bak bundan iyi olur çöp poşeti.
Hı?
Evet, güzel olur, evet. Güzel olur.
Şimdi dostlar biz 10 senelik bir projemiz var, tamam mı? Ev yaptırmakla ilgili. Bak Musa'nın okul şeyine peynir koyduk.
Azık kutusu. Evet.
Şu çorba tabaklarından 12 seti 12 kişilik setti.
Bu dökülen yere burada. Evet.
Kala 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 belki 4 tane ya da 5 tane vardır bunda. Hello.
Evet, çatallara geçelim.
Çatallara geçecek olursak çekmecemde 3 farklı yemek takımı var. Şundan 10 tane var. Şundan belki 5 tane var. Şu tek. Bu nereden geldi bilmiyorum. Bunu birinden çalıp gelmiştim galiba.
Evet.
Bu annenin bence Türkiye'de.
Olabilir.
Şimdi
Türkiye'den buraya gelmiş, bakar mısınız?
10 senelik bir ev hayalimiz olduğu için hiçbir şey almadık ev. Hepsini yeni eve sakladık.
Şimdi herkes diyor ki, bak şimdi dıştan gören şöyle zannediyor. Ya bunu siz nasıl yapıyorsunuz bu kadar ev? Tamam mı? Biz 10 senedir hiç harcama yapmadık arkadaşlar evimize.
Aynen. Yani şu çaydanlık bile altı üstü farklı bak. Altı Tefal, üstü Bernardo. Ha, bu kadar söyleyeyim size.
Ya sen buna koymak istemiyorum.
Ne? Çok hastane şey gibi duruyor ya.
Zaten hasta.
Tabak daha iyi ya. Tabak ben plastiği de sevmiyorum arkadaşlar.
Ama şimdi akşam misafir gelecek, çorba tası çıkartamıyorum o zaman.
Ha. Tamam, bir tane şey ona gidiyor anca. Bir tane 20 kişi mi geliyor sanki?
Ama bir de şu da var. Gelen misafirlerimize de 5 yine başka bir set düşüyor. 5 yine hiç de utanmıyorum vallahi.
He. Aynen. Yabancı değil senin misafirler.
Zaten bak utanacağım. O tarz utanacağım birini de evime katmam zaten.
Evet.
Yani gelmesin zaten öyle samimi olmayan biri. O yüzden de zaten iki aileyle buluşuyoruz.
Burada oturmak yok, öyle bir şey yok işte.
Otur anne.
Önce ben otururum. He, ben önce oturdum, ben her zaman önce otururum ya. Şöyle.
Boğaz dedin mi? Yersin.
Aynen. Şöyle kahvaltımızı annem geldi. Annem ilk defa vlog'a çıkıyor bu arada. Geldiğinden beri. Şöyle ne var arkadaşlar göstereyim size şöyle. Şimdi öncelikle 3 çeşit reçelimiz var. İncir reçeli, ayva reçeli, bir de Belçika çilek reçeli. Bu tahin şimdi için değil. Zeytinimiz var. Ondan sonra bu da o işte reçel. Tavuk göğsü.
Babanın sevdiği şeyler.
Bunlar babamgile ait. Bunlar bize ait değil. Bu da aynen yok sos değil bu.
Sos.
Bu çiğ et oluyor. Bunu ben de çiğ et.
Çiğ et diyor ya.
Mozzarella peyniri, beyaz peynir, Bulgar peynir, yağ, özel kaşar peynir hem de çok kaliteli, çok pahalı.
Gouda peynir.
Sucuk, salam, keçi peyniri, mascarpone, yağ, yumurta.
Keçi peyniri.
Yani annemgilin kahvaltısına bıçak da var.
Yarış yaptırıyor.
Çay da var. Şimdi çay da gelecek.
Anne çok var mı?
Evet anne, 10 üzerinden kaç veriyorsun anne?
Ne?
Sizin Türkiye'ye bakış.
10 üzerinden 10. Çünkü Hollanda peyniri bile değer.
Evet. Evet, Hollanda peyniri özel, en pahalısını aldım senin için anne.
Evet. Vallahi çok güzel.
En pahalısını aldım senin hediye.
En sevdiğim.
Hep senin için aldım bunları hepsini. Yoksa biz yemez bunları.
Ay Allah razı olsun oğlum. Evlatlarım da senin için yapsın.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Duyuyor musun oğlum? Bak ben bak nasıl bakıyorum ben babaannene dedene.
Hayatta yapmadım.
Görüyor musun bak? Sen de bana bakacaksın öyle, tamam mı? Hı. Yine İsa geldi.
Ne diyor?
Kaos. Drama.
Bayağı
Ha.
Oh.
Şimdi bu peyniri kesmek için Hollanda peyniri, kaşar peyniri özel bıçağı var.
Bak şöyle plastiği var dışında.
Evet, dışındakini soyuyoruz böyle.
Ben bilmiyordum da ilk geldiğim zamanlar yiyordum bunu yanlışlıkla.
18,
Bak.
20.
Şöyle soyuyorsun.
Her 30 grama bir kaşık oluyor.
Bu özel, herkesin evinde olur bu burada.
Also pass auf, weil yapta
Aynen.
Dus,
is ook zo.
wat is die?
Ja, waar is dit?
Ama kestin ha.
Ama yanlış ya.
Oh, wacht, bir saniye
Evet, kahvaltımız başlıyor. Annemgil ölümüne yiyor arkadaşlar. Ölümüne annemgil yemek yiyor.
Yazın şeyini çıkartıyorlar.
Evet, yazın acısını çıkarmaya çalışıyorlar. Bakın nasıl saldırıyorlar ha, bak hiç.
Evet.
Bir bekleyelim, çay gelsin. Hiç öyle bir şey yok ha.
Sen de beklemiyordun. Biz gelişine göre gidişin.
Evet. Nasıl yiyor arkadaşlar bakın. Ispatlı belgeli arkadaşlar. Yemek yediriyoruz annemgile. Ispatlı belgeli arkadaşlar. Evet, dayak bulur mu kaçacaksın?
Hangi reçel?
Yemek buldum mu yiyeceğim.
Is het, denk je dat te groot is deze?
Yumulacağım.
Küçülteyim mi bunu?
Hayır.
İyi mi böyle?
Ya sen. O zaman birazcık yumurta yiyeyim ve
Nasıl? Şu peynir nedir Allah'ını seversen. Evet. Musa bana da stop bırakabilirsin.
Ay Allah'ıma şükürler olsun tekrar kavuştuk.
burada bir baget.
Vallahi billahi.
Evet.
Bir tane baget.
Ama Türkiye'nin
Baget.
Bak.
havasına değil yani başka bir şey tabii.
Geldiniz o geri gidin ülkenize o zaman. <laughs> Allah Allah.
Ama bir bakın Allah'ını seversen
Ama değil mi?
Bu öyle söyleme.
arkadaşlar.
Oğlum beğenmiyorlar.
Bu Avrupa'nın insanı tüm depresyonda inanın.
Vallahi biz de hepsini deriz.
Dışarı görseniz simsiyah.
Evet. Doğru.
Yani 40 gündür güneş görmemiş. Bu nasıl bir iş?
Evet, annem ekmek yemiyor. Kendisi özel besleniyor her zaman. Bol etli, bol protein falan yiyor. Kıymanın bu kadar pahalı olduğu zamanlarında bol et yiyor arkadaşlar. Tavuk demiyorsun değil mi?
Karataş gibi beslenmeye çalışıyorum.
Tavuk demiyorsun değil mi?
Tiksindin ondan değil mi?
Yiyorum ya da.
Ne?
İlk yolcumuz İsa, onu gönderdik. Şu müzik de kesildi.
Nereye gitti o?
Ya gitsin ya çocuk. Biz yemiyoruz zaten. Çizgi film izliyor. Musa dök, altın dökülecek. Hı. İlknur da bol ekmek yiyor. Sen de ekmek yemezsin İlknur.
Bugün son gün.
Bugün son gün arkadaşlar.
Ya seneyi yani böyle karbonhidratlı şey yapacağız.
Evet.
Evet.
Yumurta var ha daha. Sonra.
Yumurtanın tadı değişik biliyor musun?
Nasıl? Hı?
Daha güzel. Türkiye'dekiler çok mu ilaçlı acaba?
Allah Allah, gerçek mi? Bu ama biyo falan değil aldığımız.
Hı. Ne daha güzel. Her gün yumurta yiyen biri olarak.
Evet. Bu iyi marka değil bir de.
Yani. Ne yiyoruz Allah bilir biz de.
Bence de.
Evet, ilk <laughs> Türkiye'ye kötü konuşma başladı. Annem tarafından. Yavaş yavaş bak oraya kötülüğe başladı bak.
Evet.
Gerçekten farklı mı?
Evet. İlk bir haftadan sonra gidesim gelmiyor arkadaşlar buradan. Yine de ana vatan olmuş yani.
Evet. Bir de annem Belçika değil Hollanda'da geldiler.
İnsanın kapısına ekmeği.
Düşün yani.
Evet. Ama bir Hollanda'yı değişmem yani.
Evet. Hollanda'nın yeri annem için farklı tabii ki.
Evet.
Kahvaltımız böyle arkadaşlar, full. Ne ararsan var. Her şey var burada.
Evet arkadaşlar, İzmir köfte yapıyoruz.
Evet.
Babamı gösterdi gizlice.
İlla Ankara'daki akrabalarımızı mı tanıtalım diyor adam.
<laughs> Çok.
Ne alaka?
Aç lan diyor polisler. Aç aç.
Var ya.
Arkadaşlar babam komik videolara bakıp kendi kendine güler.
Var ya.
Şimdi İzmir köftesinin tarifini ver bari.
Hayır vermiyor.
Ne doğru.
İleride her şeyi bir yıla sığdıramam.
Doğru diyorsun. Hepsini vermeyek. Doğru diyorsun. Doğru.
Daha biz ömürlük YouTuber olacağız.
Arkadaşlar şimdi burada Mesap'la Zeynel abi, annem gibi var. Güzelce bir akşam yemeği yiyeceğiz. Bu patatesli Karaman köftesi.
Be onu Yasin yaptı verdi size.
Evet İlknur. Ne bu şimdi?
Yok ya.
Ben ilk defa böyle bir şey görüyorum.
Ya hakikaten.
Bu saray usulü şey.
Yasin yapmış bak ne yapıyormuş.
Dur bakayım.
Ne İlknur?
Dur. Bir şey değiştirdim.
Helva.
Helva mı? Bunun içinde ne var ama?
Bunu daha duruyor ha.
Turuncu ya. Ne?
Kabak helvası.
Kabak.
Nasıl yaptın bunu? Neler yaptın?
Ne kabağıydı bu?
Unu kavurdum içine. Kabak tatlısını normal yaptım. Sonra un kavurdum içine şekersiz. Tereyağlı.
Niye böyle yaptın, öbür türlü yapmadın?
Tahin.
Tabii pardon abi.
Vallahi internette gördüm. Beğendim çok var.
Öbürü de var mı ama? Evet, diğeri de klasik
Yasin çok güzel ama bak ben hiç uğraşmadım.
Bak şuraya bir
şey de burada var.
çiftli. En dan is gedaan.
Değişik duruyor. Bu şimdi soğuyacak mı bunlar?
Yo, böyle direkt yiyor.
Böyle yiyeceğiz direkt.
Yok oraya ikili.
Vallahi değişik duruyor. İlk defa görüyorum böyle bir
Buraya da bir tane çıkartıyoruz.
Pastayı yiyeceksin
şey.
Buraya her zaman aç.
var.
İkisini taktın ne oluyor? Sigorta mı atıyor?
İkisini daha şu kadar. Tütün.
Yasin çok güzel olmuş ama.
Bunun aleti yok mu bizde ya?
Tütün vermogen.
Kim çıkarsın onu?
Şu mesela 2500 watt. Şu da aynı şekilde.
Ne?
O ikisini bir anda çalıştırırsan çok yere düşmez.
Çok ağır gelirdi.
Ağır gelir.
Ev sinyal vermeye başladı.
Ne sinyal verme başladı?
Buradan baktı.
Misafir geliyor, tabak falan yetmiyor.
Evet arkadaşlar.
Ya bak biri bir eş, biri bir.
Ne? Ben yedim ya. Ya tamam.
He, kiliden mi çıkarıyorsun şeyden?
Yiyeceğim.
O kendime göre
Tatlılarımız şurada.
Ay hepsini ben yiyeyim değil de onlara da yani.
Bu ne aşkım?
Ne?
Açayım mı?
Aç aç yemez yani. Canı çok istiyorsa yemez.
O.
Ne bu?
Yasin, kabak yaptım ya bugün. O da kabak çorbası.
He. Ana o ne? Kabak çorbası, kabak tatlısı. Orada da kabak tatlısı var. Tüm kabak kullandın. Bu?
Ne? O pilav.
O da pilavımız. Oo. Evet. Köfte. İzmir köfte.
Vallahi şey yapmayacağız.
Vallahi efsaneye benziyor İlknur. Sana söyleyeyim. Pilavımız da var.
Çay babaanne.
Şöyle kabak çorbası var. Kabak tatlısı. Kabak başka ne vardı? Bir kabak tatlısı daha var.
Gidersin.
Evet. Her şey kabak bugün. İlknur ekonomik devre geçti.
Ekonomik misafir ağırlama.
Evet. Ekonomik misafir ağırlama.
Evet, başka.
Ha?
Şöyle yardım da edelim.
İkisini ver de.
Ben de hala aynı pijamadayım böyle.
Ben de.
İlknur da aynı şekilde.
Ellerine sağlık. Dört dörtlük her şey.
Teşekkürler.
Sağ olun geldiğiniz için.
Döktüm bak patatesin bir tanesi. Çıktı dışa. Dışa çıktı dışa.
Şöyle arkadaşlar biz ortaya koyuyoruz. Herkes kendi tabağına kendisi alıyor.
Ben canlı ayarlıyorum burada.
Yasin de canlıyı ayarlıyor.
Evet arkadaşlar, şöyle İsa yemek orada yiyor. Annem hiç beklemiyor bizi var. İnsan bekler anne ya.
Kapatayım mı? Dur olmadı ki.
Musa da ne oldu oğlum? Evet arkadaşlar, İzmir köfte, pilav, kuru fasulye, su, hepsi pide, çorba, kabak çorbası.
Tuzu yoktu herhalde. Ben bu tuza alışamadım çünkü.
3 kişi burada bizi yayında bekliyor.
Zeytin tuzuna alıştım. Bu Himalaya.
Aynen 3 kişi bekliyor burada.
Aydınlar. Nesibe abla dün geldi. Çok geç saate kadar oturduk. Evin hali bu şekilde. Dedim ki ben izinliyim. Normalde her zaman yardım ederler toplamama. Dedim ki ben izinliyim bugün, siz gidin. Uzun oturalım, hiç kalkmayın. Çünkü sohbetin bir kısmında Nesibe ablayla kendimizi temizliğin ortasında buluyorduk. Her zaman. Dedim ki bugün oturalım. Sabah kalkınca her şeyi yaparız. Şimdi de sabah kahvaltısı yapıyoruz babamla. Annem abimize gitti. Yasin canlı yayında kahvaltıyı hazırlamış. Çemçebem.
Seni. Bugün diyetimizin ilk günü arkadaşlar.
Ve evet, diyetim, ben de tam ağzımdan onu aldım.
Evet, diyetimizin ilk günü.
Ve diyetimizin ilk günü ben size bir şey göstermek istiyorum.
Ne göstereceğim?
Var ya, kötü yediğim için yüzüm gözüm şişmiş. Bakın ne göstereceğim size. Şöyle bir şey göstereceğim. Ne yazdığını göstermeyeceğim. Belçika'da inşaat başladığında arsanıza bunu asmalısınız. Komşularınıza duyuruyorsunuz. Burada inşaat olacak. Hani çevreye verilen rahatsızlıktan ötürü özür dileriz. İşte belediyeden izin alındı bu konuda gibi bir levha asacağız. Ve onun şeyi gelmiş. Yani gerçekten başlıyoruz artık. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki vlogda görüşürüz. Yasin de hapishane pijamasıyla.